Bugün hava akşam aydınlık olacak hani yedide.
Saatler döndü gayrı ha.
Saat on iki yirmi geçiyor.
O zaman on biri yirmi geçiyor şimdi. Eski saatte.
Yine akşam yine aynı geleceğim. Saat yedide hava geleceğim. Bir saat ileri alındı ya.
E geceler kaç saat hesap et bakalım.
Geceler kısalıyor, gündüzler uzuyor.
Tamam kaç saat?
Bilmiyorum, hesaplamak lazım onu.
Ya hesaplayacaksın oğlum.
Ama akşam geleceğim ya, hava aydınlık olacak.
E, evet.
Mesela Fatih Hans'e geldiği zaman akşam aydınlık oluyor.
Neyse. Nasip olsa ölmezse, Allah nasip ederse oraya gittiğim zaman Allah izini izin verirse sen günahda duramam lazım. Yemeğim hazırlan Allah ne bilirse evde. Allah'ın izniyle. Bu an akşam ne ya hiçbir şey de yok. Var da koyacak şey. Ama yumurta yok. Malta'dan yumurta almak lazım ya. Saat tepe yemeyeceğim, olmasın.